Yayaların başı, kadınların ayağı görülebilir ama dokunulamaz. Halk arasında genellikle böyle atasözleri yaygındır. Bu, halk kültürünün bir yansımasıdır ve eskilerin bilgeliğini ile günlük yaşamlarından çıkarılan dersleri içinde barındırır. Her ne kadar atasözleri şiir ya da deneme kadar zarif olmasa da binlerce yıldır aktarılmakta ve her bir kelimesi insanlar tarafından sessizce hayranlıkla anılmaktadır. Erkeğin başı, kadının ayağı görülebilir ama dokunulamaz sözü de eskilerden kalma derin anlamlar barındıran atasözlerinden biridir. Peki neden böyle denmiştir? Eskiden erkekler genellikle saçlarını uzun bırakırken, kadınlar ise ayaklarını küçük göstermek için sıkıca sararlardı. Bu durum farkında olmadan hareket etmelerini zorlaştırır, koşup dolaşmalarını engellerdi. Eskilerin gözünde erkeğin başı en önemli uzuv olarak kabul edilirdi. Sadece aile üyeleri veya büyükler küçük çocukların başına dokunabilir. Yakın olmayan birinin bir erkeğin başına dokunması saygısızlık, hatta karşı tarafı küçümseme olarak kabul edilir. Antik çağlarda bir kişinin toplumsal statüsü giydiği kıyafetler ve taktığı başlıkla belirlenirdi. Başta taşınan şapka birçok anlamı içinde barındırırdı. Bu yüzden bir erkeğin başına gelişigüzel dokunmak mümkün değildi. Çünkü bu onun onurunu temsil ederdi. Birine rastgele dokunmak gerçekten ona hakaret etmek anlamına gelir. Kadınlar için de durum aynıdır. Eskiden kadınların ayakları büyük önem taşırdı. Bir kadın ayaklarını yıkarken başkalarının bunu görmesine izin verilmezdi. Dokunmak ise söz konusu bile olamazdı. Halk arasında söylenen üç karışlık altın lotus ifadesi de o dönemin estetik anlayışını yansıtır. Elbette daha sonra küçük ayak bağlama geleneği kaldırıldı ama günümüzde bile kadınlar ayaklarına özen göstermeye devam etmektedir. Topuk çatlaması veya cilt soyulması gibi istenmeyen durumları önlemek için genellikle çeşitli cilt bakım ürünleri kullanırlar. Bu nedenle kadınlar için ayaklar, erkekler için baş kadar önemlidir ve dokunulmaması gerekir. Ayrıca bazılarına göre erkeğin başı, kadının ayağı ve bel kısmı bedenin uğur ve bereket toplayan yerleridir. Birisi dokunursa kolayca uğrunu kaybedebilir. Bu nedenle bir erkeğin başına ya da bir kadının ayağına dokunabilen birinin o kişiyle çok yakın bir ilişkisi olması gerekir. Ancak her ne olursa olsun bu durum doğru kabul edilmez. Çünkü eskiler kadınla erkek birbirine dokunmaz anlayışını savunurdu.
Elbette toplumun değişimiyle birlikte modern insanların düşünce yapısı da geçmişe göre çok farklı hale gelmiştir. Günümüzde kadınlarla erkekler birbirleriyle iletişim kurarken özgürce omuzlarına dokunabiliyor. Arkadaşlar arasında yüze dokunmak, bazen başa temas etmek ya da bele sarılmak da sıradan hale geldi. Ancak kamusal alanlarda hala dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Erkeklerin başa, kadınların ise ayaklara dokunmaması gerekir. Bu birçok yerde görgü kuralları içinde bir tabu olarak kabul edilir. Küçük bir dikkatsizlik, erkeğin onurunu zedelemek ya da kadına cinsel tacizde bulunmak olarak yanlış anlaşılabilir. Yalnızca küçük bir çıkar uğruna kişiliğini yitirme. Hayatta her şeyini kaybetsen bile asla onurunu kaybetme. Aşağıdaki hikaye kendini feda etmeyi düşünenler için derin bir ders niteliğindedir. Güneydeki bir kasabada, çarşıda bir balık tezgahı vardı. Alıcılar genellikle uzun kuyruklar oluştururdu. Çünkü bu balık tezgahı tazeliğiyle ün yapmış, işleri olağanüstü derecede iyi gidiyordu. Dükkan sahibi ayrıca yeni bir şube açmayı da planlıyordu. Dükkan sahibi ellili yaşlarının üzerindeydi. Bir gün tesadüfen yapılan bir sohbette işlerinin eskiden sadece ailesini geçindirecek kadar olduğunu, bu büyük değişimin ise özel bir müşteri sayesinde gerçekleştiğini söyledi. Bir sigara yaktıktan sonra bize bir hikaye anlattı. Yaklaşık beş yıl önce yedi sekiz yaşlarında bir erkek çocuk moralsiz bir halde pazara gelip sebze almak istemiş ve onun balık tezgahının önünde durmuş. "Amca, bana iki tane Çin balığı satar mısın?" Tezgah sahibi çocuğa bir bakış attı, iki balık çıkarıp tartmaya başladı. Çocuk cebinde bir süre oyalanıp sonunda yüz yuanlık bir banknot çıkardı. "Bu bayram harçlığı, harcamaya kıyamadın değil mi?" diye espri yaptı tezgah sahibi. Çocuğun yanakları kızardı. otuz altı yuan dedi tezgah sahibi. Parayı aldı ve çocuğa altmış dört yuan para üstü verdi. Parayı aldıktan sonra çocuk balıkları ve para üstünü alıp aceleyle uzaklaştı. Beklenmedik bir şekilde ertesi gün aynı çocuk tekrar geldi. "Annem bugün hastaneye yattı" dediğinde dükkan sahibi şaşırdı. "Annem hasta, bugün ameliyata girdi. Dün ona en sevdiği Çin balığından aldım. Bir daha asla yeme fırsatı olmayacak diye korktum. Ama yedikten sonra annem bana şöyle dedi. Sadece küçük bir çıkar uğruna kişiliğini kaybetmek gerçekten değmez." Çocuk utana sıkıla cebinden yepyeni bir yüz yuanlık banknot çıkardı, iki eliyle saygılı bir şekilde dükkan sahibine uzattı. "Amca, özür dilerim, dün kullandığım para sahtedi, bu gerçek olan."
Balıkçı dükkanının sahibi büyük bir şaşkınlık yaşadı. Böyle bir sonuç beklemiyordu. Dün olanları hatırladı. O an dürüst görünümlü bir çocuğun sahte bir yüz yuanla alışveriş yapacağını asla tahmin etmemişti. Çocuk utançla başını eğdi. Teşekkür ederim amca. Bu sahte parayı annem önceden almıştı. Hep çekmecede duruyordu. Annem hastalandı ve tüm birikimini harcadı. Ben de ona yüz yuan tasarruf ettirmek için bu sahte parayı gizlice alıp balık aldım. Beni azarlamadığınız için teşekkür ederim. Tezgah sahibinin içinde bir şey kırılmış gibiydi. Bu hissi tarif etmek gerçekten zordu. Çekmeceden sahte parayı çıkarıp çocuğa geri verdi. Çocuk eğilerek selam verdi ve oradan ayrıldı. Onun giderek uzaklaşan silüetine bakarken tezgah sahibi uzun süre kendine gelemedi. Sonunda tezgahı toplama vakti geldiğinde kimsenin dikkatini çekmeden yaklaşık bir haftadır tezgahın altında formalinle bekletilmiş, bozulmayı önleyici, zehri giderici ve beyazlatıcı etkisi olan kimyasal bir madde ondan fazla deniz balığını alıp hepsini çöp kutusuna attı. Daha sonra çocuk annesinin ağır hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. Çocuk da memleketine dönüp eğitimine devam etti. Balıkçı dükkanının sahibi o çocuğu bir daha hiç görmedi. Ancak o çocuk ve yüzünü hiç görmediği annesi her aklına geldiklerinde onun yanaklarını kızartıyordu. O annenin olağanüstü bilgeliği yalnızca oğlunu doğru ahlaki yola döndürmekle, onu iyi bir insan olarak yetiştirmekle kalmamış, aynı zamanda başkalarını da derinden etkilemişti. Bu gerçekten de büyük bir anneydi. yirmi üç. Etkilenme. Konfüçyüs'ün Deng ülkesinden Mo adında bir öğrencisi vardı. Mo, ortalama düzeyde bir öğrenci olmasına rağmen kendini her zaman en iyi zannederdi. Birkaç yıl eğitim aldıktan sonra hocasının bütün bilgisini öğrendiğini sanarak memleketine dönmek istedi. Bunu gören Tı Kong şöyle sordu. O kişi memleketine dönüp devlet memuru olursa bir sorun olur mu? Konfüçyüs bacak bacak üstüne atarak cevap verdi. Bir sorun olmaz. Tı Kong tekrar sordu. Komutan olursa uygun olur mu? Konfüçyüs sakalını okşayarak cevap verdi. Olur. Ardından tekrar soruldu. Peki ya isyan ederse? Konfüçyüs esneyerek cevapladı. O da zarar vermez. O sırada Tı Kong rahatladı ve yavaşça Mo'un aslında sadece öğretmenlik yapmak üzere memleketine dönmek istediğini söyledi. Bunu duyan Konfüçyüs birden irkildi. Ayakkabılarını giymeye, ceketinin düğmelerini iliklemeye bile vakit bulamadan panikle kapıya fırladı, telaş içinde koşmaya başladı. Öğrencisi peşinden koşarak sordu. Hocam, nereye gidiyorsunuz? Konfüçyüs koşarak cevapladı. Hemen Deng ülkesine.
Öğrenci tekrar sordu. Deng ülkesine neden gidiyorsunuz? Konfüçyüs yine koşarak yanıtladı. Mo'un öğretmen olmasını engellemek için. O memur olsa en fazla bir köye zarar verir. Komutan olsa sadece bir şehri felakete sürükler. Hatta isyan etse bile belki kimseye zarar veremez. Ama eğer öğretmen olursa bu nesiller boyu felakete yol açar. Hatta ben bile bu vebalden kurtulamam. yirmi dört. Boş kalmak en korkunç şeydir. Hayatta insan kendini en yüksek seviyeye taşımaya çalışmalı. Ardından da asla kendini boşluğa düşürmemelidir. Ünlü Çinli yazar Shen Kongwen bir keresinde şöyle demiştir. Hayatta en çok korktuğum şey kendimi boş bırakıp yaşamın anlamını kaybetmektir. Öğrencisi Wang Zhengqi bir makalesinde Shen Kongwen'i şöyle anlatmıştır. Kışın evde ısınmak için soba olmadığından battaniyeye sarınarak yazmaya devam ederdi. Hayatının son yıllarında bile dinlenmeye zaman ayırmak istememiş, çok sayıda belgeye başvurarak incelediği kaynaklardan Antik Çin Giyim Araştırmaları adlı eseri derlemiştir. O, birçok insanın keyif sürdüğü zamanlarda da yazdı, birileri onu sorgulayıp eleştirdiğinde de yazmaya devam etti. Hayatın olağan hali, meşguliyet olsun. Ancak bu şekilde yaşamın değerini anlayabilirsin. yirmi beş. Başkalarına yaptığın iyiliği unut. Eskiden beri söylenen çok güzel bir söz vardır. İyilik yapıp karşılık bekleme. Karşılık bekliyorsan iyilik yapma. Ama hayatta bazı insanlar birine yardım eli uzattıktan sonra hemen o kişiye bir iyilik borçluymuş gibi davranır, sürekli minnet bekler ve karşılık görmeyi ister. Başkalarının karşısında da kasıtlı olarak kibirli bir tavır takınır, karşısındakine saygı göstermez. Bir iki defa böyle davranılması hoş görülse de bu durum sık sık tekrarlandığında daha önce onlardan büyük iyilik görmüş kişiler için bile tahammül edilmesi zor hale gelir. Böylece bu kişinin içi daha da rahatsız olur, karşı tarafı nankörlükle suçlar, iyiliğinin boşa gittiğini düşünür, hayal kırıklığına uğrar, öfkelenir, hatta kin beslemeye başlar. Hem zihni karışır hem de acı çeker. Başkalarına yardım etmek aslında güzel bir şeydir. Fakat sürekli kafaya takıp gönülde tutmak bu iyiliği bir yüke dönüştürür. İnsanın kendi hayatını da neşesiz ve huzursuz hale getirir. Herkesin bir gün başkasının yardım eline ihtiyaç duyacağı bir an mutlaka olur. Bu yüzden başkalarının size yaptığı iyilikleri biraz daha çok hatırlayın, kendi yaptığınız iyilikleri ise biraz daha az aklınızda tutun, o zaman hayatınız çok daha hafif ve huzurlu olacaktır.
yirmi altı. Aşırı boş bir hayat gerçekten bir felakettir. Avusturyalı yazar Stefan Zweig bir keresinde şöyle demiştir: Kaderin sunduğu her armağanın ardında gizli bir bedel vardır. İngiltere'de bir adam vardı, çöp işçisi olarak çalışan fakir biriyken şans eseri büyük bir ödül kazanarak bir anda milyoner oldu. Ardından işini bıraktı, lüks arabalar satın alarak savurganca para harcamaya başladı, uyuşturucu kullandı, fuhuş ve kumara yöneldi. Yalnızca yedi yıl içinde dokuz milyon yedi yüz bin sterlin harcadı ve sonunda sefil bir hale düştü. Hem eşi hem de kızı onu terk etti. Açıkça görülüyor ki maddiyat yalnızca bir insanın anlık mutluluğunu tatmin edebilir. İnsan zevk ve başıboşluk içinde yaşadığında kalpten gelen gerçek mutluluğu fark etmesi çok zorlaşır. Çünkü insan boş kaldığında bir süreliğine keyif alabilir. Ancak bu boşluk hissi tekrar tekrar yaşandıkça bir gün gelir ve kişiye derin bir bıkkınlık verir. Meşgul olmak yorucu olabilir. Ancak zamanı nasıl düzenleyip küçük parçalara böleceğinizi bilirseniz bu size zenginlik, mutluluk ve ruhsal tatmin gibi birçok şeyi kazandırabilir. Hayatımızın onlarca yılı boyunca bu dünyada bir şeyler bırakmalıyız. Boş vakti asla gökten inen bir lütuf olarak görmeyin. Sizi heyecanlandıran, mutlu eden şeyler bir gün sizi mahvedebilir. Elbette aşırı meşgul olmakta, aşırı boş kalmakta doğru değildir. Meşguliyetin içinde bir dinginlik, boşluğun içinde bir hareket olmalıdır. Yapacak bir işinizin olması, sevecek birinin bulunması, bekleyecek bir şeyinizin olması hayatın en dolu halidir. Zamanı değerli bulmayı, zamanı değerlendirmeyi ve zamanı akıllıca düzenlemeyi öğrendiğinizde aslında kendi ömrünüzü uzatıyor, hayatınızın değerini yükseltiyorsunuz demektir. Yaşamak denilen şey, hayatımızın hiçbir evresini boş vermemek, her anını dolu dolu yaşamaktır. yirmi yedinci Bölüm İyi Yürekli Bir Öğretmen. Bir öğrenci vardı. Küçükken ailesi çok fakirdi, hatta evlerinde banyo yapacak bir yerleri bile yoktu. Bu yüzden yaz mevsimi geldiğinde ne zaman yıkanmak istese nehre gitmek zorunda kalırdı. Özellikle havalar soğuyup kış bastırdığında nehir suyu çok soğuk olurdu, bu yüzden yıkanması oldukça uzun sürerdi. Bir gün okul, öğrencinin sınıfına yeni bir sınıf öğretmeni atadı. Öğretmenin işleri yoğun olduğundan sık sık onu ve bir başka öğrenciyi evine çağırır, odun kömürü hazırlamasına yardım etmelerini isterdi. Kömür işi bittikten sonra öğretmen genellikle onlara sıcak suyla banyo yapma imkanı tanır, eve gitmeden önce bu yardımlarına teşekkür ederdi.
Öğrenci ise her seferinde öğretmenin evine yardım etmeye gittiğinde büyük bir mutluluk duyar, doğal olarak öğretmen de onu sık sık yardım etmeye çağırırdı. Yıllar sonra bir davette o zamanların yoksul öğrencisi artık kariyerinde belirli bir başarıya ulaşmıştı. Kendinden emin bir şekilde geçmişte yaptığı işleri insanlara övünerek anlatıyordu. Davet sona erdiğinde sınıf öğretmeninin orada bulunan kızı ona bir mesaj gönderdi. Aslında babamın amacı seni o işi yapman için çağırmak değildi. Seni sıcak suyla yıkanabileceğin bir yere götürmekti. Telefonundaki mesajı okurken gözleri doldu. Ardından fark etti ki yıllar boyunca öğretmeni ona hep çok iyi davranmış ama o bunun farkına bile varmamıştı. Bu öğretmen sadece öğrencisinin hayatındaki zorlukları çözmesine yardımcı olmakla kalmamış, aynı zamanda onun onurunu korumak için de büyük bir özen göstermiş, her açıdan destek olmuştu. İnsanlarla ilişkilerde en önemli olan şey dürüstlüktür. Bir kişiyle dostluk kurmamız genellikle onun karakterine duyduğumuz güvenle başlar. Eğer bir insan başkalarına karakterine güven duygusu veremiyorsa, yetenekleri ne kadar büyük olursa olsun büyük başarılar elde etmesi zordur. Büyük bir şirket muhasebe asistanı işe almak istiyordu. Bu kişi insan kaynakları uzmanı tarafından mülakata alınıp değerlendirilecekti. Her gün birçok kişi mülakata geliyordu. Birçok elemeden sonra geriye yalnızca üç kişi kaldı. Ancak bu üç kişinin yetkinlikleri neredeyse birbirine eşitti. Bu da insan kaynakları uzmanını kimi seçeceği konusunda oldukça zorladı ve sonunda patronun fikrine başvurmak zorunda kaldı. Patron onlara yalnızca bir soru sordu. Şirketin beş yüz bin yuan vergiden kaçınmasına nasıl yardımcı olursunuz? O anda birinci ve ikinci kişi sahte hesaplar oluşturabileceklerini söylediler. Patron başını salladı ama hiçbir şey söylemedi, sadece onlara sonucu beklemelerini söyledi. Sıra son kız adaydaydı, başta bir an afalladı, ardından uzun süre sessiz kaldı ve sonra sordu. Bunu mutlaka yapmanız mı gerekiyor? Patron başını salladı. Kız hemen müsaade isteyip dışarı çıktı, mülakatı bırakmaya karar verdi. O anda patron aniden ayağa kalktı, ona gülümsedi ve dedi ki, "Hanımefendi, lütfen biraz bekleyin. Siz bu adaylar arasında en dürüst ve prensip sahibi kişisiniz. Tebrikler, mülakatı başarıyla geçtiniz." Bir süre çalıştıktan sonra bu genç kız saygıdeğer bir baş muhasebe müfettişi konumuna terfi etti.
Li Jing adlı klasik eserde şöyle denir: Erdemli olan kazanır. Yani erdemi olan kişi sonunda elde eder. Karakter, insanları sınamanın en etkili yoludur. Bu aynı zamanda sadakatin ve insanlarla temel ilişkilerdeki son sınırın ifadesidir. İlginç bir fable şöyle anlatılır. Tanrı'nın karakterin ağırlığını ölçen özel bir terazisi vardır. Terazinin bir kefesine ölçü birimi olarak bir ağırlık koyar. Bu ağırlıktan daha ağır gelen kişi üstün nitelikli, yüksek karakterli bir insan sayılır. Daha hafif gelen kişi ise düşük nitelikli, zayıf karakterli biri olarak kabul edilir. Bir gün yoksul bir adam gelir, üzerinde hiçbir şey yoktur ve terazinin üzerine atlar. Ağırlığı gerçekten çok fazlaydı. Ölçü ağırlığını geçti. Tanrı övdü. Güzel, bu üstün nitelikli biri. Sonra zengin bir adam yaklaştı. Kendisinin yeterince ağır gelmeyeceğinden ve düşük nitelikli sayılacağından korktuğu için beline kalın bir altın kemer sardı ve büyük bir güvenle terazinin üzerine çıktı. Gerçekten de terazinin üzerine çıkar çıkmaz ağırlığı ölçü ağırlığından fazlaydı fakat Tanrı başını sallayıp onun düşük nitelikli biri olduğunu söyledi. Zengin adam öfkeyle Tanrı'ya dönüp bağırdı. Bu terazi doğru tartmıyor. O yoksulun hiçbir şeyi yok. Bense servet dolu hazineler taşıyorum. Nasıl olur da ondan daha hafif gelirim? Tanrı cevap verdi. Bu terazi zenginliği değil, insanlığın değerini tartar. Başka bir deyişle o yoksul adamın kemikleri seninkilerden çok daha ağır. Altınlar hesaba katılmazsa senin kemiklerin neredeyse hiç ağırlık taşımıyor. İnsan hayatındaki en kıymetli şey ne kadar paraya sahip olduğu değil, insan olma yolunda kazandığı başarıdır. Dürüstlük ve iyi ahlak, bir insanın en iyi kartviziti ve hayatın en güzel feng shui'sidir. yirmi dokuz. Boş vakit bizi işe yaramaz insanlar haline getirir. Bir genç kız, üniversiteden mezun olduktan sonra yüksek eğitim seviyesi sayesinde büyük bir şirkette çalışmaya başladı. Bu yaşamın artık huzurlu olduğunu düşündü. Görevlerini tamamladıktan sonra eve döner, sadece dizi izleyerek zaman geçirirdi. Bu arada yanındaki bir meslektaşı hala çok yoğundu. Mesai sonrası da araştırma yapıyor ve çalışıyordu. Genç kız sık sık ona gülüp alay ederdi çünkü onun eğitim seviyesinin kendisinden düşük olduğunu düşünüyor, ne kadar çabalasa da faydasız olacağını sanıyordu.
Ancak işleri aynıydı. Her gün aynı saatte işe gidiyor, benzer görevleri yerine getiriyorlardı. Yine de ancak günün sonunda kimin yeteneğinin öne çıktığı açıkça belli oluyordu. Böylece beş yıl sonra mesleki koşulların etkisi altında şirket bir takım reformlarla karşı karşıya kaldı ve bazı çalışanları işten çıkarması gerekti. Yüksek bir eğitim seviyesine sahip olmasına rağmen genç kadın beklenmedik şekilde o listede yer aldı. O zaman anladı ki genç nesille rekabet ederken yalnızca fiziksel güç ve zeka yeterli değil. Asıl önemli olan şey yıllar boyunca biriktirilen tecrübedir. sekiz yıl önce mezun olmasına rağmen hala mezun olduğu zamanki halinden pek bir ilerleme kaydedememişti. Öte yandan genç nesil arasında her geçen gün birçok yeni yetenek ortaya çıkıyor, bu yüzden onlarla rekabet ederken birçok zorluk ve engelle karşılaşıyordu. Aslında hayat da tıpkı akıntıya karşı kürek çekmeye benzer. Eğer ilerlemezsen mutlaka geride kalırsın. Yetenekli ve üstün insanların dünyasında kendini sürekli geliştirmek zorundasın. Yatakta yatarken hissedilen sıcaklık, geleceğin getireceği sıcaklıktan daha değerli değildir. Kitaplarda anlatılan hikayelerde her zaman hayata dair alınacak dersler vardır. Rahatlık ve açgözlülük hayatı sadece duyarsızlaştırır. İnsanlar genellikle orta yaş krizinin onları uyanıklıklarından ettiğinden yakınır. Ama gerçekte bu kriz aniden gelmeden önce onun sana ulaşmaması için sayısız fırsatın vardı. Fakat belki de sen kolay olanı seçtiğin için ona saldırma fırsatı verdin. otuz. Hayata minnettar olmak. Küçükken anne babalar ve öğretmenler çocuklara her zaman merhametli ve iyi kalpli olmaları gerektiğini öğretirlerdi. Çünkü bu dünyadaki en asil insan iyiliğini koruyabilen kişidir. Duygusal bir hikaye anlatılır. Amerikalı bir adam olan Aaron, iki yaşındaki çocuğunun aç kalmaması için iş bulmaya çalışıyordu. Bir gün sonunda bir mülakat çağrısı aldı. Uzun zamandır bu an için heyecanla hazırlanmıştı. O sabahın erken saatlerinde cebinde yalnızca iki dolar vardı ve otobüse binip iş görüşmesine gideceği şirkete doğru yola çıktı. Görüşmeye giderken otobüs kaza yaptı ve durdu. Ancak kimse inip yardım etmeye gönüllü olmadı. Aaron, şoförden kapıyı açmasını istedi, yaralıya yardım etmeye gidecekti ama şoför şöyle dedi: "Otobüs kimseyi beklemez, inersen giderim." Kısa bir içsel çatışmadan sonra Aaron yine de otobüsten inmeyi ve yaralıya yardım etmeyi seçti, o değerli iş görüşmesinden vazgeçti. Sonunda yaralı kişi hızla hastaneye kaldırıldı ve zamanında tedavi edildi. Aaron şöyle paylaştı, o iş fırsatını kaçırdım çünkü iş tekrar bulunabilir ama insan hayatı yalnızca bir tanedir. O anda kafamda yalnızca bir düşünce vardı.
İnsanı kurtarmak. Neyse ki gösterdiği bu iyilik sayesinde birçok medya kuruluşu onun hikayesini haber yaptı. Daha sonra aralarında mülakat yapmadan doğrudan işe almak isteyen bir şirketin de bulunduğu birçok iş teklifi aldı ve onun yoksul hayatı yardımsever insanların ortak desteğiyle büyük ölçüde iyileşti. İyilik bir daireye benzer. Eğer şükretmeyi bilir ve iyilikle yaşarsan, bir gün yaptığın tüm güzel şeyler farklı şekillerde karşılığını bulacaktır. Bir yazar bir makalesinde şöyle yazmıştı: Bazen iyilik hemen karşılık vermez ama sana beklenmedik şeyler getirir. Bazen de iyilik başka bir yoldan gelir, ta ki sen onun enginliğini ve zenginliğini hissedene dek.